Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Mustafa'nın yeni tamir setiyle böyle arabaları tamir edeceğiz. Güzelce oyun oynayacağız. Bakalım Mustafa neler yapacak. Mustafa nasıl tamir yapıyorsun öyle ya? Mustafa şuradaki yeni tamir setinle yap. Masanın üzerinde yap, biz de görelim hadi.
Onu yapamıyorum ki.
Onunla yapamıyor musun? İstediğinle yap o zaman hadi.
Ama şundan şunu kullanırım.
Mustafa yeni tamir setini çok sevdi. Böyle arabalarını sürekli tamir ediyor. Ah, çok güçlüymüş o tamir seti. Koskoca arabayı kaldırıyor.
Dur bir de şununla deneyeyim. Kaldırır mı?
Bilmem. Kaldırır galiba.
Oo.
Evet, kaldırdı.
Kaldırdı. Onun gücüne bağlı değil ki, ben iyi kaldırıyorum.
Evet, sen güçlüsün aslında. Evet. Mustafa güçlü. <laughs> Kendini mi tamir ediyorsun Mustafa? Şuradaki robot arabayı tamir et bakalım.
Bak.
Robot arabayı tamir et. Ah, Mustafa Batman olacak galiba. Mustafa tamirci Batman oldu. Bak bana bir. Çok güzel oldun.
Şimdi bunu tamir edeceğiz. Çünkü bu itfaiye. Yani neyse.
Kocaman kamyonun tekeri mi kırılmış onun?
Evet, böyle gidiyor.
Kocaman kamyon bozulmuş ve onun tamiri birazcık uzun sürecek galiba.
Böyle gidiyor ama. Tekerlerimiz yok ama.
Evet, şimdi onun tekerleği sipariş verdi Mustafa. Gelecek, daha sonra tamir edeceğiz değil mi? Hadi bakalım şu robot arabayı tamir et dedim ama ben. Batman.
Yok, bunu tamir edeceğim. Olmuş.
Olmuş mu? Onu kenara ayır.
Dur.
Teker geldiği zaman yapacaksın onu.
Dur, dur. Hı hı.
Şuradaki tamir setlerinin çok güzel görünüyor. Arabaların da harika. Şuradaki Lamborghini sağlam duruyor ama. O ne geziyor burada?
Bunun şeyi, tekerler çok hızlı dönmüyormuş.
Hızlı mı dönmüyormuş?
Aa, bunun şey sıkıntısı var tampon. Muydu ismi?
Batman sen çok güçlüsün. Bütün arabalardan anlıyorsun. Kırdın galiba arabayı.
Bunları tamir edeceğim şimdi. Alıyorum.
Tamir mi edeceksin?
Hı hı.
Batman'in yüzünü hiç göremiyorum ben. Aa, Mustafa oldu tekrar.
Hı hı. Bunun tamiratı çok basit.
Ya. Basit dediğim anda oldu.
Evet. Bravo. Mustafa, buradaki şu çekiç çok güzel duruyor. Bir de bunu dene. Buradaki çekicimiz yeni. Bir de onu dene bakalım.
Bu da güzelmiş. Bu daha iyi.
Evet. Mustafa'nın bir sürü çekici var.
İki.
Şurada da var. Bak.
O bak şöyle bir çekiç. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum.
Bilmiyor musun? O zaman babaya soralım sonra, tamam mı?
Bu kırılacak yerlerde kullanacağım ben bunu.
Öyle mi?
Yumuşak ya.
Evet.
Gerçek hayatta nasıl kullanıldığını bilmiyorum.
O zaman bir soralım, öğrenelim onu babaya, tamam mı?
Sorup geleyim mi?
Yok, sonra. Videodan sonra soralım, tamam mı?
Hı hı. He, elimdeymiş ya. Elimde olan bazen unutuyorum.
Evet. Mustafa bazen ne yapması gerektiğini unutup başka işe koşuyor.
Aynen.
Hadi bakalım.
Soru sorayım mı?
Sor bakalım.
Hani bir şey unutuyoruz, hatırlıyoruz ya. Unuttuğumuz o şeyin doğru olduğunu nereden biliyoruz?
Arkadaşlara soralım mı bu soruyu?
Hı hı. Yorumlara yazsınlar. Aa, bu çok kötü olmuş. Bunu hurdalığa atalım.
Onu ayıralım o zaman. O tamir olmuyormuş. O araba.
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın?
Böyle
Wow, o süper oldu. Şimdi başka şuradaki şey neydi şu arabanın adı, kırmızı arabanın?
Şimşek McQueen.
Şimşek, araba Şimşek.
Anne hepsini tamir edelim mi?
Edelim hadi. Araba Şimşek'te sıra.
Ya bunun da tekerlek sorunu var. Aa, bunun çıkartılmalı değil.
Mustafa, sen bütün arabalardan anlıyorsun. Bravo sana.
Babamdan bile çok anlıyorum.
Evet, Mustafa'nın en sevdiği araba markası ne?
Bugatti Chiron.
Evet.
İkinciyi daha yok. İkinci herhalde şeydi. Lamborghini.
Şuradaki robot arabayı bir tamir etmedin benim için.
Robot araba hangisi? Şu mu?
Evet.
Ya bunlar çok basit oluyor.
O da tamir oldu. Bakalım bir sürelim. Gerçekten tamir olmuş mu? Evet. Bunu da.
Aa, küçükler çok zor tamir ediliyor.
Evet. Bu da gidiyor mu? Bu birazcık yavaş gidiyor. Bu zaten şu küçük kamyon birazcık yavaş gidiyor.
Ne? Hangisi?
Bu da zaten gitmesi mümkün değil. Tekerleri yok.
Bak gidiyorum. Göstereyim mi?
Bunun hala biraz tamir işi var.
Gitti. Aa, ön kaldırarak gider.
Öyle bir şey yok. Onun birazcık tamir işi var daha.
Dın diye ses çıktı.
Kimler böyle tamirci oynamayı seviyor ki? Bizim Mustafa'mız çok seviyor böyle tamir oyunlarını.
Bey!
Arabalarla oynamayı.
Aa, bunun şeyi yok. Bunu da sipariş edelim. Tamam.
Evet, tamam, onu da sonra yapalım. Şuradaki Spider-Man nasıl gidiyordu? Bırakalım. Aa, bozulmuş, o da bozulmuş.
Hayır.
Evet, o da birazcık bozulmuş sanki.
Dur ben bir tamir edeyim bunu. Yoruldum ya. Okuldan geldim burada.
Ustamız yoruldu böyle. Yatarak tamire başladı.
Bu insan gibi tamir edilmez.
Edilmez mi? Ama araba şeklinde o, şakacıktan.
Biliyorum.
Tekeri bozulmuş, ondan gitmiyor.
Hı hı. Ben telefon nerede? Ha, buradaymış. E bunun bir sorunu yok ki.
Yok mu? Koy onu o zaman.
Bak.
Vav, evet, onun sorunu yokmuş.
Benim gibi arabalardan anlayan var mı? Araba.
Hadi bakalım, biz tamir etmeye devam ediyoruz, oynamaya.
Ya no.
Devam edelim. Videodan sonra biz devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.